Bilgin kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere oyunlarda görev geçme hilesini öğreteceğim. Bazen e, bizler oyunlar indiririz ve oyunlardaki maksadımız görev geçmek değil de oyuna mod kurup daha eğlenceli bir şekilde oynamaktır. Ama bazen öyle oyunlar da vardır ki onlara e, görev geçmeden e, mod kuramıyoruz. Kursak bile e, oynayamıyoruz. E, bu oyunlardan biri de Mafia iki arkadaşlar. Ben birkaç gün önce oyunu indirdim. Tabii ki mod kurmak için oyunu daha önce bitirdim. Ee, ama bilemedim ne yapayım. Daha sonra araştırdım ve çözümünü buldum. Ee, size vereceğim olan linkten e, şuraya giriyoruz. Ee, buranın linkini vereceğim size. Ee, buradan şu kısımdan hemen indire tıklıyoruz ve indiriyoruz. Ee, zaten burasını size söylemeyeyim. Kendiniz biliyorsunuzdur. Ee, şuradan indireceksiniz ve böyle bir rar şeklinde inecektir. Ee, rar dosyamızı açtığımız zaman bize böyle bir klasör gelecektir. Şöyle reklamı kapatayım. Ee, klasörümüze tıkladığımız zaman burada işte bunu tam ekran alayım. Burada işte save dosyaları falan var. Bazı arkadaşlar bunları indirmiş ama nereye kuracağını bilememiş. Şuradan Start'ı, yani Windows arama butonunu tıklayıp burayı açıyoruz ve şuradan Shift beş tıklayıp şu işareti yazıyoruz ve App Data yazıyoruz. Yazdığımız zaman şuraya roaming gelecek. Roaming kısmına tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman bakın arkadaşlar, şurayı dikkatle izleyin. Tıkladığımız zaman şuradan App Data kısmına tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman Local kısmı geliyor. Lokal kısmına tıkladığımız zaman iki K Games. Buradan gidiyoruz ve Mafia iki. Girdiğimiz zaman şurada data ve save klasörleri önümüze çıkıyor. Şuradan saves'e giriyoruz ve arkadaşlar bakın, eğer sizde böyle bir dosya yoksa buraya, eğer böyle bir dosya varsa içerisine tıklayın ve ben indir, indirdim arkadaşlar. Eğer sizde bunlar olmayacak arkadaşlar.
Burada profil veya e, save geçtiyseniz, bir iki tane bölüm geçtiyseniz burada böyle bir iki olacaktır. E, şimdi sizlerle birlikte ben de yapayım. Gördüğünüz gibi buradaki e, dosyaları hepsini birer birer kopyalayıp şuraya atacağız arkadaşlar. Ve burada taşı ve değiştir diyelim. Bu kadar arkadaşlar. Ee, daha isterseniz oyuna gireyim. Bakın ee, ama inanmaya da bilirsiniz çünkü e, ama yani yapsanız iyi olur. İnanın lütfen. Yani burada sizle sizleri aldatmayacağız. Merak etmeyin. Ee, gösterdiğimiz her şey doğrudur. Şimdi oyuna girelim. Size bakın, e, oyunun sesi çok. Evet. Options'tan bu, bu sesi indirelim. Ee, arkadaşlar şimdi ayda evet, The Story Load Chapter. Gördüğünüz gibi e, oyunu ben sildim, baştan yükledim. E, hileyi yaptık. Hile sayılmaz da neyse. Bakın gördüğünüz gibi tüm hepsi açık ve problemsiz bir şekilde oyuna giriyor. Yani eğer bir sorun yaşarsanız, e, hileyi yapamazsanız lütfen yorumlarda bildiriniz. E, izlediğiniz için çok sağ olun. Teşekkür ederim.